Buyur.
Sizin gelin hanım görüşmek istiyor sizinle.
Ön kapıdan al. Sonra sen de ara beni.
Baş üstüne.
Oo, buyursunlar. Hayretler içinde bıraktın beni. Geleceğini biliyordum ama bu kadar çabuk değil.
Şaşırmakta haklısınız. Ben de öyleyim. Bilmiyorum ne yaptığımı, bilmiyorum ne yapmam gerektiğini. Çok yalnızız. Kocamın gururu her şeyden önemli benim için. Anlamanızı istiyorum bizi. Kötü de olsa kocamın abisisiniz. Kanımızı taşıyorsunuz, yardımcı olmanız lazım bize.
Evvela teşekkür ederim sana. Ne olursa olsun hasta olan yeğenim. Bu acıyı duyamayacak kadar hissiz değilim. Ne yapabilirim acaba?
Terzi bir arkadaşım vardı, bulamadım, Avrupa'ya gitmiş. Bu tarz bir iş arıyorum, çalışmam lazım.
Akılsız kardeşimizin birazcık kafası işleseydi...
Namuslu bir iş dedim.
Ee, anladım, anladım. Bildiğim bir moda salonu var. Sahibesi çok iyi dostumdur.
Çok teşekkür ederim. Ne olursa olsun bu durumu bilmesin kocam. Size geldiğimden haberi olmasın.
Neriman Hanım merhaba. Ben Tarık. Nasılsınız? Moda salonunuzda bir hanım arkadaşımın çalıştırılması için ricada bulunacaktım. Evet, çok önemli. Çok saygı duyduğum bir hanımefendidir. Teşekkür ederim, ararım tekrar sizi.
Ne dediler?
Şansım varmış, tamam. Hemen bekliyorlar. Yeşilköy'de Sevil Moda Salonu.
Bütün kötü düşüncelerim için affedin abi beni. Çok teşekkür ederim. Çok.
Gerçekten çok beğendim. E, döner misiniz lütfen? Hı hı. Aa, vücudunuz da çok güzel.
Vücudumla ne ilginiz var?
E, hem atölyede çalışacak hem de mankenlik yapacak bir hanım arıyordum da... Tam istediğim gibisiniz.
Tam benim istediğim gibi bir iş.
Rica ederim. Tarık Bey'e borçlusunuz bu teşekkürü. Onun her isteği bir emir sayılır benim için.
Bu da avansınız. Beş yüz lira.
Sevim ablayı bulamadım ama iyi bir terzihaneyle anlaştım. Çok iyi bir kadın sahibi. Büyük bir anlayış gösterdi durumumuza. Ee, sonra konuşuruz bunları ikimiz. Şimdi yemek hazırlayayım size. Kızıma pirzola aldım. Sonra en sevdiği tatlıdan aldım. Sana da sigarayla rakı. Bu da kızımın hediyesi. Bakalım beğenecek misin bebeğini?
Sen her şeyin en güzelini seçersin anneciğim. Nasıl beğenmem?
Canım benim.